Türkiye'nin birçok kentinde unutulmaya yüz tutmuş olan atasporu cirit, Kars'ın Selim ilçesine bağlı Kekeç köyünde yaşatılıyor. Gençlerin yoğun ilgi göstermiş olduğu atasporu cirit için atlar özel olarak yetiştiriliyor. Yetiştirilen bu atlarda önceden eğitim alan gençler daha sonra kendi aralarında turnuvalar düzenleyip atasporunu ayakta tutmaya çalışıyorlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi atasporu cirit'in en renkli yanlarından birisi de attan düşmeler oluyor. Özellikle Cirit'e başlamadan önce ata binmesini öğrenmeniz gerekiyor. Tabii benim gibi acemi değilseniz. Ata bindikten sonra da önemli olan bir kural dengeli durabilmek. Aynı zamanda atılan sopayı da tutmanız gerekiyor.
Ben Mehmet Ekinci. Bizim burada kışları cırıt oluyor. Turnuvalar oluyor. Yani atın üstünde sağlam durmak, cırıt atmak, yakalamak puandır. At almayı düşünüyoruz zaten.
Burada gençlik özellikle her evde bir at var mı?
Özellikle her evde bir at var. Yani cırıta binmeseler bile var hepsinin. Ama çoğusu bakamadığı için binemiyor. Veyahut da olmadığı için binemiyor. Bizim burada bunlar geneldir. Yani her zaman oynanıyor.
Ama Kekeç'te genç oluyorsanız atınız da olmaz.
Yani Kekeç'te gençten atında olacak.
Köyler arası maçlar.
Köyler arası halk izler, misafirlik yapılır. İşte bir ata sporudur, yürütürler.
Oğlunuz da
Oğlum da oynar.
don izlemeye mi gelir?
Ne yapak artık, hem onu hem diğerlerini izleyeceğiz.
Size zamanında oynar mı?
Ha. İlk zamanlarda oynardık da biz gittik, bizden sonrakiler oynar işte, yürütürler bunu.
Sizden geçti.
Ha, bizden geçti. 60 yaşındayız, biraz da gençliğimize gidelim, ne var yani? Hep ihtiyar mı olak? Elbette özlenir, özlenmez mi? Biraz da at belinde biz koştuk.
Ben Necati Ekinci, Kekeç'ten. Burada her pazar cırıt oluyor. İleride biz de oynamak isteriz.
Siz de öğreniyorsunuz burada.
Evet. Her zaman gelip izliyoruz.
Şu an biliyor musunuz cirit nasıl oynanır?
Evet.
O anlat bize.
İki takım kuruyorlar. Birbirlerine cırıt atıyorlar, cırıt atıyorlar.
Nelere dikkat ediyorlar?
Atlarına değmemesine dikkat ediyorlar. Yere düşmemeyenler.
Sen de ciritte olacak mı?
Evet.
Sen ne yapacaksın ilk ata bindin mi?
Cırt oynayacağım.
Önce neye dikkat edeceksin?
Önce atıma kimse
Vurmasın.
vurmasınlar.
Atı koruyacaksın yani.
Hı hı.
Atlarımızla cırıt oynuyoruz. Her hafta kendi gücümüzün yettiğince atlarımıza bakmaya çalışıyoruz. Her hafta bir köye gidip cırıt oynuyoruz. Yazları kulüplerimiz oynuyor. Kışları da hem kulüp atlarımız hem de yerli atlarımızla cırıt oynuyoruz.
Bununla da gurur duyuyorum. Ata sporudur. Ata sporunu da geliştirmek istiyorum. Bu ata binen kim olur olsun, bu at olsun başka at olsun. Bu meydana girdi mi bu meydana bağımlı oluyor. 5 yaş, 12 yaşındaki bir çocuk bile binse 60 yaşındaki bir dedemizle beraber cırıt oynuyor. Bu mutlu sporumuz başka bir yerde böyle bir spor bence yoktur.
Bu çok güzel. Yıllardır biz bu Selim köylerinde yaşıyoruz bunu. Ben İstanbul'da oturuyorum. Buraya misafirliğe geldim. Şu anda Selim'deydim. Cırıdın olduğunu duydum. Buraya geldim izlemek için. Çok güzel bir spor. İç Anadolu bölgesinde pamuk diyorlar. Bizim Kars bölgesinde de kar dediğim bir pamuktur. Düştüğümüz zaman bizim hoşumuza gidiyor. Güzel bir atasporudur. Bunu yaşamaktan gurur duyuyoruz.
Siz de oynadınız mı önce?
Önceden oynadım ben de. Tabii olmaz mı? Tabii.
Ben Çetin Güneş, Selim Çıplaklı köyünden Selim Kekeç köyüne cirit oynamaya geldik. Dostluk maçı yapıyoruz burada. Allah razı olsun, bizi misafir ettiler. Cirit oynanıyor. Cirit oynuyoruz. Cirit oynuyoruz.
Nasıl kar üzerinde cirit?
Çok güzel. Asıl kar üzerinde daha güzel oluyor bu cirit.
Düşmek nasıl oluyor?
Çok güzel. Ben düştüm demin, gördünüz belki. Biz alışkınız yani. Biz kulüpte olduğumuz için de alışkınız yani.
Ya bu yere de sadece Selim'de oynanıyor cirit.
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz ciritin yaşatılması için?
Vallahi kulüp var. Kulüpteyiz. Yaşatılması için de yani cirit oynuyoruz. Başka bir yaptığımız bir şey yok.
Evet, bir şeydeyiz yani.
Ne özelliği var?
Kulübümüz var.
Sopa kuralı nedir ya? Ne yapmak lazım sopa?
Ya ilminde atmak lazım her şeyi. İlminde yani düzgün bir şekilde tuttuğun zaman parmak ucuyla şu şekil parmak ucuna ittiğin zaman daha güzel gider.
Nasıl tutuyorsunuz? Bunun için özel sopa mı yapıyorsunuz?
Tabii cır sporlar ayrı. Onlar uçları lastikle hani vurduğun zaman darbe almasın diye.
Vurunca mı puan alıyorsunuz?
Vurunca puan alıyoruz. Atı yakaladığın zaman puan alıyorsun. At yakaladığın zaman puan alıyorsun. Cırdı alayda isabet ettirdin mi o da puandır. Her şey kurallı yani.
Tabii hep şey yapıyorlar, oynuyorlar, yapıyorlar. Burada bütün ataspordur.
Atasporu. Sadece Selim'de mi yaşatılıyor?
Selim'de oynan bir tek. Buraya çevre köylerden gelirler. Buradan köyden gidiyorlar oraya. Oradan gelip burada oynuyorlar bütün. Atasporunu geliştirmek için işte bir şeyler yapıyorlar.
Nasıl kardan düştümler bir şey olmuyor mu?
Yok, yumuşaktır. Ne kadar <laughs> düşerse düşsün. Yani hiç. Adam demin orada düştü, gördünüz kendinizde. Kalktı tekrar atına bindi. Devam etti.
Ata sporumuzu her zaman için yapıyoruz. 52 para Selim'in köyleri var. Genellikle çukurda olur. Ağcakala, Karakala, Başköy. Şimdi Kekeç'te toplanıyorlar. Misafir ediyoruz. Çok güzel bir, tatlı bir olay. Herkes de gelip burada seyrediyor. Tatlılıkla arkadaşlarımızı uğurluyoruz. Allah işlerini rast getirsin.
Ahmet'in.
Nerede Ahmet nerede?
Selim'de.
Burada nasıl cirit oynanır? Söyle.
Atlar oynanır.
Daha başka nasıl?
Ne yapıyorlar atlarda?
Oynuyorlar.
Sen ciriti biliyor musun ne olduğunu?
Atasporlardı.
Atasözleri.
Sen de oynayacak mısın?
Büyüdüm mü oynayacağım.
Baban öğretti mi? Ata bindin mi hiç?
Şey.
Bindim.
Ne zaman bindin?
Bağlayınca bindim baba.
Kaç yaşındaydın o zaman?
Yazın ya.
O zaman 5 yaşındaydım.
Şimdi kaç yaşındasın?
6.
Ha, bir sene olmuş.